Evet, merhabalar. Şu anda Türk hakem Ali Palabıyık ve e, yine eski Türk futbolculardan ve şu anda antrenörlük yapan Mehmet Çakır hocalarımızla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum videoya katkı sağladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Ali Hocam, size şunu sormak istiyorum. Siz uzun yıllar hakemlik yaptınız. Belki başka yerlerde de yaparsınız bundan sonra. Daha yaşınız genç biliyoruz.
Teşekkür.
Ee, engelli farkındalığı ile ilgili engellilerle olan bir diyaloğunuz oldu mu bu hakemlik deneyiminiz esnasında?
Hakemlik deneyimim esnasında olmadı ama farkındalık eğitimlerine ve farkındalık seminerlerine katıldım. Daha önce yapılmış organizasyonlar vardı. Onlara katıldım. Onlarla beraber özellikle ampute futbolu birazcık daha e, yaygın olduğu için ampute futbolunda daha önce de bir görme engelliler maçında e, gözümü bağlayarak top oynamıştım. Çok ilginç bir deneyimdi. E, penaltı atışı yaptım. E, o güzeldi benim açımdan.
Peki ampute futbolu son yıllarda aslında dünyada başarılı işler de yapıyor arkadaşlarımız. İyi dereceler de elde ediyorlar. Ee, onların başarılarıyla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Ya onlarla gurur duyuyorum.
Yani nasıl destekleyebiliriz bu engelli sporunu sizce?
Ya engelli sporuna herkesin katkı sağlaması gerekiyor. Dünya şampiyonu olduk. Çok çok değerli, çok e, önemli futbolcularımız var, sporcularımız var. İsmimizi de ülkemizin ismini en iyi şekilde e, yurt dışında temsil ediyorlar. Turnuvalara katılıp turnuvalarda başarı elde ediyorlar. Gerçekten onlar hani belki bir uzuvları yok ama e, bizden daha iyi sahada mücadele veriyorlar. E, cesaretlerini, ruhlarını saha içine yansıtıyorlar ve sonuçta skora ulaşıyorlar. Bu bizler için çok kıymetli ve değerini bilip e, onlara da nasıl katkı sağlamamız gerekiyorsa elimizden geleni yapmalıyız.
Evet, olimpiyatlarda mesela paralimpik olimpiyatlarda aslında olimpiyatlara göre daha fazla derecede elde edildi mesela iki bin yirmi dört yılında.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet, e, Ayşegül, senin bir sorun var mı Ali hocamıza?
Hmm. Benim bir sorum var.
Tabii.
Aslında benim e, ikinize de bir sorum var. Çünkü bu biraz klasik ama zor bir soru. Bir, e, ben çok futbol seyircisi değilim ama hani hep diyorlar ya offside çok anlaşılmıyor. Bana offside'ı anlatmaya çalışabilir misiniz?
<laughs>
Bir <laughs> kör biri olarak e, offside'ı anlamaya çalışmak istiyorum.
Evet. Yani ben offside'ı en kısa, en kolay yönüyle şöyle anlatabilirim. Ee, toptan ve sondan ikinci savunma oyuncusundan rakip oyuncu, yani atak oyuncusu kaleye daha yakınsa offside pozisyonunda demektir. Kendi yarı alanından çıkıyorsa offside olmaz. E, taç atışından geliyorsa, korner atışından geliyorsa offside olmaz.
Hı hı.
Kale vuruşundan geliyorsa da keza o şekilde. Ama rakibin rakip sahada sondan ikinci savunma oyuncusunun veya topun önünde olması gerekiyor en basit haliyle. Ama belki Mehmet Hocam katkıda bulunur.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, yani bu aslında Ali Hocam'ın alanı ama hani en basit şöyle anlatayım.
Mehmet hocam, siz ne dersiniz? Sizin de alanınız hocam.
Evet.
En ba- yani şöyle tabii.
<laughs>
En basit e, kısmıyla şöyle anlatayım. Siz şimdi eşinizle Ali Hocam arasındasınız, değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi eşiniz e, futbol topunu Ali Hoca'ya attığı zaman, pas verdiği zaman Ali Hoca sizin önünüzde olduğunda Ali Hoca offside'de olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Ama Ali Hoca sizle aynı hizada ya da sizin gerinizde olduğu zaman offside olmamış oluyor.
Ha, tamam. Tamam.
Anlatabildim mi?
Evet.
<laughs>
Evet.
Uygulamalı oldu.
Evet, uygulamalı
<laughs>
Evet.
olarak. Ee,
Mehmet Hocam, evet siz de Gençler Birliği'nde kaptanlık yaptınız.
evet.
Trabzonspor, Ankaragücü gibi önemli takımlarda oynadınız.
Evet.
Şu aralar neler yapıyorsunuz?
Ee, şu aralar ben e, kendi kişisel gelişimime ağırlık verdim. E, henüz bir takımla anlaşmadım. E, tabii ki antrenörlük yapıyoruz. Az önce de söyledim. Bizim antrenörlükle Türkiye'deki antrenörlük sisteminde bazen çalışıyorsunuz, bazen e, beklediğiniz, dinlendiğiniz bir dönem oluyor. Şu anda ben maçları takip ediyorum. E, güzel fırsatlar geldiği zaman da değerlendirmeyi düşünüyorum.
Sizi bir yerde görecek miyiz ara tatilde, o ikinci yarı öncesinde?
Tabii ki de, tabii ki de en kısa zamanda görecek, en kısa zamanda göreceksiniz.
<laughs> İyi haberlerde takip ederiz hocam.
Tabii ki de.
Peki hocam sizin e, engelli sporuyla ilgili bir bilginiz, takip ettiğiniz bir şey var mı? Ya da futbolculuk sırasında karşılaştığınız bir deneyiminiz oldu mu?
E, açıkçası olmadı. E, ama hani işte ampute futbol takımının başarılarını izliyoruz, takip ediyoruz. Onlarla çok mutlu oluyoruz. E, ben şöyle düşünüyorum yani e, çok ilham veriyor. Engel, e, engelli işte sporcularımız, ampute futbol takımındaki oyuncularımız ya da diğer paralimpik e, sporcularımız. Bence bütün insanlara ilham veren bir tarafı var. Ben o açıdan bakıyorum. E, ve canı gönülden destekliyorum. E, sadece şunu söyleyebilirim. En son biz Ali Hocam'ın da yönettiği böyle bir dostluk karşılaşmasında işte ampute futbol takımından bir oyuncumuzla Barış'la beraber oynadık. Ondan sonra çok da keyif aldık ve e, Barış'ın da hani e, normal, e, hani hiç e, bir engel olmayan vatandaş gibi, bir e, sporcu gibi o sahada yer aldığını ve çok iyi mücadele ettiğini gördük. Yani bir, bir insan gerçekten istediği zaman birçok şeyi başarabildiğini ben orada o gün gördüm. Ama e, biz e, Türkiye'de yaşayan insanlar olarak, e, Türk sporunun içinde olan insanlar olarak tabii ki engellilere e, daha farklı gözle bakmayı, daha onların farkında olmayı sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, e, Paralimpik Olimpiyatlarda golbol milli takımı yine olimpiyat şampiyonu oldu. E, golbol sporuyla hiç e, bilginiz oldu mu ya da biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Görme engellerin e, karşılıklı olarak birbirlerine e, farklı kurallar çerçevesinde top atmak suretiyle oynadıkları bir oyun ve üç olimpiyattır. E, görme engelli kadın milli takımımız e, başarılı oluyor olimpiyatlarda, birinciliği kimseye bırakmıyor. E, peki o zaman hocam sizlere ikinize de e, son sözlerinizi sormak isteriz. E, ne söylersiniz e, takipçilerimize? Engelli olanlar var, olmayanlar var. E, sizler bugün buraya geldiniz. Bize de teşekkür ederiz. E, katkı veriyorsunuz. E, Mehmet Hocam önce size soralım.
Ee, Ben çok mutlu oldum. Açıkçası Ali Hocam geçen hafta bahsettiği zaman e, tabii ki de seve seve gelmek istediğimi söyledim. Size tanıştığım için de çok mutlu oldum. E, yani sizin enerjiniz gerçekten çok yüksek.
Biz de mutlu olduk.
E, buradan engelli e, kardeşlerimize, e, Şunu söyleyebilirim, hakikaten e, onların enerjisine ben hayranım. Onların yaşam sevincine hayranım. E, her zaman da bana ilham veriyorlar. Yani zorluklar karşısında her zaman ayakta kalmanın, her zaman e, dirençli olmanın önemini onlar da ben e, ne zaman izlesem, ne zaman bir araya gelsem görüyorum. Onlara da çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Ali Hocam siz ne dersiniz?
Mehmet Hocama katılıyorum. Ben de sizleri tanıdığım için çok memnun oldum. Gerçekten enerjiniz çok yüksek ve engelli diğer vatandaşlarımıza, bireylerimize de örnek olduğunuzu düşünüyorum. Yaptıklarınızla, YouTube kanalı olsun, öğretmenliğinizle, gençler, yeni nesillerin yetişmesine katkıda bulunduğunuz için gerçekten kendi adıma, öğrenci adıma çok teşekkür ediyorum. Hepimiz bir engelli adayız. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yarın başımıza ne geleceğini kimse bilmiyor. O yüzden e, engelli vatandaşlarımıza, bireylerimize her zaman saygı göstermeliyiz. Onlara destek olmalıyız. Sadece biz değil, toplum bilinci e, eğitimle başlıyor. Siz zaten burada çok güzel bir örneksiniz. İnşallah sizin gibi örnekler daha çok artar ve e, Türk toplumundaki o bilinç birazcık daha e, en üst seviyeye ulaşır.
Ayşegül sen ne dersin son olarak?
Çok teşekkür ederiz. Hem e, kanalımıza katıldığınız için hem offside anlattığınız için.
<laughs>
E, ben aslında şeyi çok isterim. Hani bir gün böyle sizlerle birlikte bir, bir tür spor antrenmanı yapabilmeyi çok isterim. İnşallah bu hayalimiz de
Tabii ki yaparız. Tabii ki.
Tabii ki seve
gerçek olur.
Tabii ki yaparız.
seve.
Ne zaman isterseniz.
E, çok güzel olur. Hem de motivasyon da olur.
Tabii ki.
Çünkü engellilerin aslında spor yapma e, olanakları da çok kısıtlı. Hani ampute futbol takımımız ya da diğer e, engelli spor takımları e, bir takımda olduğu için daha rahat yapabiliyorlar ama bizim gibi, yani benim gibi sıradan bir öğretmen e, çok fazla spor yapabilme imkanı olmuyor. Böyle bir şey olsa da çok güzel olurdu.
Tabii ki. Tabii. En kısa zamanda yapalım.
En kısa zamanda.
Evet.
Çok teşekkür ederiz
Biz teşekkür
Evet
geldiğiniz için.
ederiz.
hocam, Ali
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
hocam sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İkinize de çok
İzleyicilerimiz de,
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
izleyicilerimiz de kanala abone olurlarsa memnun oluruz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun,
Biz
Sağ olun.
sağ olun.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.